Merhaba arkadaşlar, Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran manet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenirsiniz Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan Anında ilk Haberdar olmak istiyorsanız Kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize Teşekkür ederim İyi ki varsınız arkadaşlar kendinize iyi bakın direj